Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte özel araçlarıyla tatile çıkmak isteyen vatandaşlar tatile çıkmadan önce mutlaka araçlarının periyodik bakımlarını yaptırmaları gerektiği konusunda uyarılar yapıldı. Uzun yolda güvenli seyahatin araç bakımından geçtiğini söyleyen oto ustası Emrah Ustaoğlu özellikle frenlerin kontrol edilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Araçlarımızın kesinlikle fren bakımlarını yaptırmamız gerekiyor uzun yolda. Mesela kısa mesafede bilinen sürücülerimiz freni tuttuğuna aldanıp uzun yolda e, balata riskli olabiliyor. Fren balatalarımıza, disklerimize baktırmamız gerekiyor yola çıkacağımız zaman. Dediğiniz gibi yaz tatili girdi. Bayram da var önümüzde. Sürücümüzün dikkat etmesi gereken lastikleri var bir de. Lastiklerimizi kontrol ettirmemiz gerekiyor. Yeterli dişte olması gerekiyor lastiklerimizin. Fren tutuşu ona da bağlı. Yağlarına bakmamız gerekiyor. Filtrelerin temiz olması gerekiyor. Yani en önemlisi de fren bakımı. Yine dediğim gibi fren çok önemli. Allah muhafaza kazaya sebebiyet veren şeylerden biridir fren. Uzun yola gidecekse vatandaşlarımız ki gidecek. Yani bunun için bu bakımları yaptırmamız gerekiyor. Yola daha rahat, gönül rahatlığıyla çıkmamız için yaparsak vatandaşlarımız daha rahat eder. Sıkıntı yaşamazlar yolda. Kazaya sebebiyet vermez Allah muhafaza. Bunlar önemli kriterlerdir yani.